Dev yatırımlar hayata geçmeye devam ediyor. Gayrettepe, Kağıthane ve İstanbul Havalimanı yeni metro hattıyla birbirine bağlanıyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla İstanbul için yapımı başlayan ve 9 istasyondan oluşan metro hattı sayesinde ilçemiz ulaşımın merkezi olmaya devam edecek. Kağıthane yeni metro hattı aracılığıyla Yenikapı Taksim Hacı Osman metro hattı, Mecidiyeköy Kağıthane Mahmut Bey metro hattı, Marmaray Yüksek Hızlı Tren Hattı ve metrobüs hattına bağlanacak. Bu sayede Kağıthane Havalimanı arası 32 dakika. Kağıthane Gayrettepe metro ve Zincirlikuyu arası 3 dakika sürecek. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın projesiyle İstanbul Havalimanı metro hattı, Kağıthane'nin her yöne açılan yeni kapısı olacak. Türkiye, altyapı yatırımlarıyla büyümeye devam ediyor.